Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni vlog videom için hazırlık yapacağız. Şimdi yarın Ankara'ya gideceğim için çanta hazırlayacağım. Gelin birlikte hazırlayalım. Makyaj malzemelerimi alacağım ve bir tane toka alıyorum. Şimdi çantama birkaç eşya daha koydum. Sanırım 5-6 saat sonra yola çıkacağız. Yola çıktığımız zaman videoyu devam ettireceğim. Günaydın. Uyandım. Hazırlandım güzelce. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Şimdi aldığımı da süreceğim son. Ve hazırım. Bahçe için mobilya bakmaya geldiler. Size göstereceğim burayı şimdi. Birkaç mağazaya daha gireceğiz şimdi. Buradan da çıktık. Kata giriyoruz. Kapı. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Başka bir videoda görüşmek üzere.